Ben Tuba AŞICI, Stüdyo New York programıyla karşınızdayız. Şimdi çok değerli bir konuğumuz var. Türk Amerikan İş Adamları Derneği Başkanı Süleyman Sanlı bizimle. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuba Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Hepimiz için de öyle olsun efendim. Süleyman Bey, ilk olarak isterseniz bugün PwC Türkiye'den bir rapor geldi. Yurt içi yerleşiklerin yurt dışına yaptığı doğrudan yatırımlarla alakalıydı. Şimdi Avrupa, Almanya baktığınız zaman Türkiye'nin çok iyi işbirlikçisi, yatırımcısı ama bir taraftan raporu incelediğimizde de önümüzdeki 3 yıl için Amerika ile alakalı yatırımları yapmak istediklerini söylüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz bu raporu?
Tabii ki Tuba Hanım, PwC'nin raporunu incelediğimizde özellikle sadece Türkiye'deki yani doğrudan yatırımlardaki artış trendi ve bunun sektörel bazda dağılımları dikkat çekti. Tabii ki baktığımızda hani 2000'li yılların başlarında yıllık 3,3 milyar dolar olan yıllık yurt dışına yatırım tutarlarımız reel sektörümüzün hani 2014-2015'lerde 5 milyar dolarları bulmuştu yıllık.
Hı hı.
Daha sonrasında <clears throat> bir düşüşe geçti ama şu anda yıllık yine 3,9 milyar dolarlar seviyesinde bir doğrudan yatırım gözlemleniyor. Tabii ki bu yatırım aslında Türk şirketlerin yurt dışında yatırım yapması özellikle geleneksel bizim ticaret yaptığımız pazarlarda yönelik. Bunda tabii farklı motivasyon gerekçeleri var. Bunların başında örneğin Avrupa Birliği'ne yapılan yatırımlar daha çok müşteriye yakınlık ve coğrafi konum üzerinden farklı pazarlara açılma stratejisini de içeriyor.
Hı hı.
Keza hani Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'ya %18 seviyesinde, Avrupa'ya %60, Rusya ve Rusya bölgesine %18'ler seviyesinde yapıldığını gözlemliyoruz. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'ne, Almanya'ya, Romanya'ya ve Rusya'ya yapılan doğrudan yatırımlar aslında toplam yatırımlarımızın %54'ünü teşkil ediyor. Ben geçen hafta mesela Romanya'daydım.
Hı hı.
Bu anlamda orada yerinde incelemelerde bulunduk. Orada Türk-Romen İş Adamları Derneği, Türk-Romen Ticaret Odası'nın bir ödül gecesi vardı. Biz de ödül aldık bu anlamda. Türk Diasporası'nın Hizmet Ödülü. Orada şu müşahedelerde bulunduk. Romanya'da şu anda 18 bin Türk şirketimiz var ve Roman ekonomisinde Türk şirketlerimiz önemli bir yer teşkil ediyor. Lokalleşerek globalleşme stratejisi üzerinden gidiyorlar. Keza Romanya üzerinden yakın ülkelerde hem müşteriye yakınlık hem coğrafi konum itibariyle de yeni pazarlara açılma izleniyor. Keza sektörel bazda incelediğimizde de bu yatırımları genelde %25'ini madencilik şirketlerimizin yaptığını gözlemliyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda dünyanın hemen her yerinde madenci şirketlerimiz hem madenler hem de taş ocakları işletme anlamında bu tarz yatırımlara yönelmişler. Keza yurt dışında biliyorsunuz birçok Türk şirketimiz altyapı yatırımlarıyla liman yatırımları ve lojistik merkezleri yatırımları da yapıyorlar. Hizmetler sektörü babında. Keza Amerika Birleşik Devletleri'nde en fazla ticaretimizin olduğu Teksas eyaletinde de Türk yatırımcıların en fazla ilgi gösterdiği alanların başında limancılık, stratejik depolama alanları ve dağıtım merkezleri, e-ticaret dağıtım merkezleri olduğunu gözlemliyoruz.
Hı hı.
Tabii ki dünyada globalleşme dediğimizde lokalleşerek globalleşme stratejisi bu anlamda doğru. O ülkelerde pazar paylarımızın gelişmesi anlamında da tabii ki bu karşılıklı yatırımlar olacak esasında.
Hı hı.
Memnuniyete baktığımızda memnuniyet oranına yurt dışında bu tarz yatırımlara yönelen reel sektörümüzün, ki bunun içinde finans da var, yaklaşık %18'de finans ve sigortacılık sektörümüzden kaynaklanıyor. %89'luk bir memnuniyet oranı.
Hı hı.
Yani dövizle kazanma gayreti ve bundan dolayı da Türkiye'deki işlerini de destekleme ve güçlendirme anlamındaki strateji reel sektör açısından da son derece aslında doğru bir strateji.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri özeline baktığımızda eyalet bazlı Türk yatırımlarının ve orada daha doğrusu Türk yatırımları dediğimizde sadece Türk yatırımları derken Türkiye'den bir makine parkı götürmek veya benzeri bir şey değil aslında. Zaman zaman oranın finans imkanlarını da kullanarak yatırımları yönlendirmek son derece doğru ve stratejik bir karar. Yani Amerika Birleşik Devletleri finans imkanlarından istifade ederek verimli eyaletlerde yapılacak yatırımlar Türkiye'nin Amerika ile olan ticaretini de arttıracaktır bu anlamda.
Evet.
Keza orada finansa erişim nispeten daha kolay bu anlamda. Bunu da bu noktada da bu deneyimleniyor ve günden güne de ticaretimiz artıyor.
Hı hı.
Önemli şirketlerimizde başta liman, madencilik, taş ocağı, aynı zamanda inşaat şirketlerimizi de gözlemliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela önemli bir kısmı da inşaat şirketlerimizin yatırımlarına müteşekkil ki Türkiye yurt dışı müteahhitlik hizmetleri sektöründe dünyada en iddialı ülkelerden bir tanesidir ki bu yatırımlarda aslında doğru yerini bulan işler diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki Süleyman Bey, şimdi bu PwC raporunun haricinde siz Türk-Amerikan İş Adamları Derneği'nin başkanısınız ve zaten işin içindesiniz baktığınızda. Size göre, sizin derneğinizin araştırmalarına göre peki Amerika'ya hangi sektörlerde daha çok yatırım yapmak istiyor Türkler?
Özellikle son zamanda bunu şöyle ifade edebilirim. Lojistik merkezleri, e-ticarete ulaşım ağı sağlanabilecek merkezler, liman yatırımları var, antrepo yatırımları var.
Hı hı.
Bunları gözlemliyoruz. Bunun yanı sıra özellikle orada satış ve dağıtım ağını yönetebilecek faktörler devreye girmiş vaziyette. İmalat sektörlerimizin yoğun bir talebi yok Amerika Birleşik Devletleri yatırımlarında. Genelde oradaki yatırım, Türk yatırımcılar lojistik dağıtım üzerine yatırımlarını yönlendiriyorlar veya bununla ilgili efendime söyleyeyim e-ticaret ağlarına ulaşım ve B2C dediğimiz doğrudan üreticiden doğrudan tüketiciye erişim ve daha karlı işler, daha katma değerli işler yapabilmek noktasında ilerliyorlar.
Evet.
Veya bunun tam tersi Amerika Birleşik Devletleri'nden önemli ham maddelere temin noktasında da liman yatırımları söz konusu.
Hı hı.
Mesela Türk şirketlerimiz son 10 yılda dünyanın hemen birçok ülkesinde önemli liman yatırımlarına da gitmeye başladı. Dökme yüklerde özellikle, kimyevi maddelerden olsun, farklı ürünlerden olsun, plastik sanayinin ham maddelerinden olsun, çimentodan olsun, farklı alanlarda da yönelmeler var. Depolama tesisleri genelde yatırımlar. Onu ifade edebilirim. İnşaat şirketlerimiz de son zamanda yakın bir ilgisi var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu konut işleriyle başladı.
Hı hı.
Pek yakın zamanda altyapı ihalelerinde Amerikalı şirketlerle joint venture kuran, yani ortaklık kuran Türk şirketlerini de görmeye başlayacağımızı ifade etmek isterim. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri son 50 yılın en önemli yatırım paketini açıkladı Joe Biden döneminde.
Evet.
5 trilyon dolarlık bir altyapı yatırım paketi. Tabii elektrik tesisleri, altyapı tesislerinin yenilenmesi, bu noktada su şebekelerinin yenilenmesi noktasında da Türk şirketlerimize de bu kapsamda fırsatlar doğdu. Bunu da tabii ki Amerikalı şirketlerle doğru joint venture işlemleriyle yurt dışı müteahhitlik hizmetlerinde Türk şirketlerinin de orada ilerlemesini biz arzu ediyoruz ve bu doğrultuda da çalışıyoruz işin açıkçası.
Hı hı. Süleyman Bey, isterseniz şeye geçelim. Black Friday, Cuma günü ABD'de Black Friday vardı ve satış kampanyaları gerçekleştirildi ve çevrim içi satışlarda bir rekor gerçekleşti. 9,8 milyar dolarlık rekor çevrim içi satış gerçekleşti. Şimdi ABD ekonomisinde bir sıkılaşma döngüsüne girdiği için biliyorsunuz bir durgunluk söz konusuydu ama satıcıları bir taraftan perakendecileri diyelim umutlandırdı belki de bu alışveriş sezonu. Siz nasıl yorumlarsınız?
Zaten bu Şükran Günü'ne denk gelen günler biliyorsunuz. Yani Black Friday'in özellikle temas etti ve dünyada en fazla satışın yapıldığı andır. Zaten bu verilen veriler, yani 9,8 milyar dolarlık satış e-ticaret verisi aslında dükkan satışları da değil.
Evet, aynen.
Yani doğrudan mağaza satışlarını da buna üzerine ilave ettiğinizde bir o kadar da en azından mağaza satışı vardır. Onu da ifade etmek isterim. Bu sadece 9,8 milyar dolar sadece e-ticaret üzerinden yapılan satışların toplamı.
Evet.
Yani aslında Black Friday'de bir 18 ila 20 milyar dolar arası satışı tahmin etmek olası. Onu da ifade edeyim. Tabii ki Amerika'nın özellikle son yıllarda enflasyonla mücadelesinde özellikle orta kesimi ciddi bir mücadele sergiliyor bu anlamda. Çünkü hani %7-8'ler açıklanan ama sokağa yansıyan enflasyon oranları çok daha yüksekti.
Kesinlikle.
Pandemi döneminden sonra başlayan o enflasyon döngüsü bir stagflasyona dönüşür mü? Yani durgunlukta enflasyona dönüşür mü? Bir resesyon gerçekleşir mi? Piyasa hareketleri durur mu noktasında şeyler vardı. Bu anlamda perakende satışlar önemli bir veri. Tabii ki bir yanda da işsizlik maaşı başvuruları farklı bir ekonomik veri olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Ama uzmanları da şaşırtan seviyede bir yoğun satışlar gerçekleşti. Tüketim, Amerika Birleşik Devletleri'nin biliyorsunuz halen dünya gayri safi hasılasının %25'ini üretiyor tek başına ama 50 eyalette.
Hı hı.
Ama dünyadaki bütün tüketimin 1/3'ünü yapıyor. Yani Amerika inanılmaz bir tüketim halinde.
Evet.
Bu noktada ama şu da dikkat çekti bu Black Friday verilerinde. Önce al sonra öde kampanyaları. Daha önceden çok rastlanmayan önce al sonra öde kampanyalarıyla ertelenmiş, kredilendirilmiş, kredi kartlarına kredilendirilmiş satışlar da öne çıktı.
Evet.
Bu anlamda yani Amerikalılar tüketmekten vazgeçmiyor ama taksitlendirmeye gayret ediyor. Ama bu da ekonomi açısından da hareketlenmesi açısından da uzmanları da perakende sektörünü de satışları da e-ticaret şirketlerini de ve tüm piyasayı da moral verdi. Onu da ifade etmek isterim. Zaten en yoğun satış günü, Şükran Günü'ne denk gelen Black Friday diyelim. O bu sene ona denk geldi zaten.
Hı
Hemen öncesindeki Cuma.
hı. Süleyman Bey, şimdi ABD'den Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleşecek. Bu Hamas, İsrail-Hamas savaşı dolayısıyla yanlış okumayalım. ABD'nin terörizm ve mali istihbarattan sorumlu Hazine Müsteşarı Brian Nelson Türkiye'ye ziyarette bulunacak bu Hamas meselesini ve Rusya meselesini konuşmak için aslında. Peki şimdi bu arada esir takas süreci de uzatıldı Mısır ve Katar tarafından. Onu da belirtelim. Şimdi peki bu ilişkileri ABD-Türkiye arasında ticari ilişkileri İsrail-Hamas savaşına baktığımızda, Rusya tarafına da baktığımızda, Rusya-Ukrayna savaşı tarafına baktığımızda nasıl etkiliyor diyelim ya da etkileyecek?
Şunu ifade etmek isterim. Mevcut Hazine Müsteşarı'nın bu Türkiye'yi bu yıl ikinci ziyareti bu kapsamda.
Hı hı.
Daha önceden de Amerikan Ticaret Odası'ndan da Hazine Bakanlığı'ndan da farklı uyarılar geldi Türkiye'deki resmi mercilere. Özellikle Rusya'nın Ukrayna işgali sonrasında gelişen süreçlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefikleriyle, yani Avrupa Birliği ile ve buna Japonya'da katıldı, Hindistan'da katıldı, birçok ülkede Amerika Birleşik Devletleri ile bu anlamda Rusya ambargosuna katıldı. Tabii Türkiye'nin jeopolitik konumu itibariyle ve karşılıklı ticari bağımlılığı nedeniyle Rusya ile ilgili Türkiye bu noktada kendi ulusal menfaatleri doğrultusunda ülkemiz bu konuda şerh koydu ve uymayacağını ifade etti ama en azından hem Rusya ile hem Ukrayna ile ilişkiyi sürdürebilen ve sağlıklı ilişki sürdürebilen coğrafyadaki tek ülke olma konumunu ve başarısını da elde ettik bu anlamda. Ancak özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin dikkat çektiği nokta şu: Rusya'ya yönelik yaptırımlar konusu olan bazı hassas ürünlerin Türkiye'de bazı şirketler üzerinden özellikle çift kullanımlı tabir ettiğimiz savunma sanayine gidebilecek, havacılık sektörüne gidebilecek yaptırım paketi konusu olan ürünlerin Türk şirketleri üzerinden yaptırımların delindiği yönünde sızlanmaları ve şikayetleri vardı.
Hı hı.
Bu anlamda bizler de zaman zaman katıldığımız programlarda özellikle sektörlerimizi uyardık. Rusya'nın ambargosu, Rusya uygulanan ambargolar noktasında Türk şirketlerimizin son derece dikkatli davranması gerektiğini, hani hayatın olağan akışına olan ticaretlerinin dışında gelişen özellikle çift kullanımlı olabilecek savunma sanayine veya benzeri sektörleri besleyebilecek aksam, parça, yedek parça ve bu hususlarda da dikkat etmelerini bizler de tavsiye ettik. Ki keza geçtiğimiz ay biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri son yaptırım paketinde 12 civarında Türk şirketini yaptırıma dahil etti ilk defa.
Hı hı.
Bu anlamda ilk önce bunun görüşmelerinin gerçekleşeceğini biz bekliyoruz. Bu kapsamda özellikle sektörel bazda da tabii Türkiye'de bazı tedbirler aldı. Örneğin ihracatta, örneğin transit ticaretlerde de ürünlerin çift kullanımlı olup olmadıklarına bakılması yönünde de gayretler var gümrüklerde, bunları da gözlemliyoruz. Bu anlamda birçok ürünün gümrüklerde kırmızı hatta sevk edilerek de bakıldığını biliyoruz ve görüyoruz. Bu anlamda aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti de tedbirlerini almaya başladı. Ama tabii akan geçmişten gelen bir doğal ekonominin doğasında gelişen ticaretlere de bu anlamda da Türkiye'nin de karşılıklı Rusya ile olan hem yakın hem komşu hem de Türkiye'nin Rusya'nın üzerindeki yaptırım gücünü de etkilemeyecek hususlarda da dikkat etmemiz gerekiyor bizlerin de. Amerikalı mevkidaşların da bu anlamda anlayış göstermelerini de zaten Türk hükümet yetkililerimiz zaten dile getirecektir. Bu anlamda yaşadığımız coğrafyamızda hem Rusya ile hem Ukrayna ile çok taraflı diplomasi yürütebilen tek ülke konumunda kaldık Türkiye olaraktan. Bu anlamda bunun da barış görüşmelerinin de daha ileride. Çünkü Tahıl Koridoru'nda bu kendini gösterdi zaten. Rusya bu konuda Türkiye'yi ikna etti. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı ikna etti. Ve Türk Dışişlerimiz son derece başarılı çalışmalarla ki Tahıl Koridoru meselelerinde de Afrika'da birçok ülkenin neredeyse açlıkla mücadele ettiği noktalara gelindi. Dünyada gıda fiyatları yükseldi. Ukrayna hasat alamadı. Ve Ukrayna'da ilgili politikalara baktığımızda da yine en önemli çıkış noktası Türkiye üzerinden gerçekleşti. Türkiye iki ülkenin vatandaşlarına da yani kapılarını açtı ve yatırımları aldı etti ama bu süreçlerde özellikle çok kullanımlı diyelim, yani hem savunma sanayinde hem havacılık sektöründe veya benzeri kritik alanlarda kullanılan ürünlerin yaptırım konusunda en kırmızı kodda yer alan ürünlerin sevkiyatı noktasında da gelişmeler olacaktır. Tabii ki Orta Doğu'daki mesele konusunda İsrail Gazze şeridindeki yapılan hadiselerin insani boyutlarını tartışmaya bile gerek yok. Bu orada açık bir her insan vicdanını sızlatan hadiseler meydana geliyor. Bu anlamda Türkiye'nin de tezlerinin ve konu dinlenmesi gerekiyor bu noktada. Çünkü burada baktığımız zaman karşılıklı olarak yapılan sivillerin kaybına yol açan ve çocukların ve kadınların kaybına yol açan hadiselere bir an önce set çekilmesi noktasındaki barış görüşmelerinin bir an önce başlatılması lazım. Hamas, Amerika Birleşik Devletleri tarafından terör örgütü ve dünyanın birçok ülkesi tarafından da terör örgütü olarak tanımlanıyor ve onunla ilgili mali işler ve konularda ayrı bir başlık konusu olarak da değerlendirilecektir bu görüşmelerde. Bu konuda dışişlerimiz son derece hazırlıklı olduğunu biliyoruz. Bu noktada Ticaret Bakanlığımız da keza öyle. Bu noktada karşılıklı tezler üzerinde de konuşulacaktır. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımlar listesi bu anlamda geniş ve uzuyor günden güne. Dünyanın farklı bölgelerindeki çatışmalarda ülkeler de kendilerine göre konumlarını almak zorundadırlar. Ülkemiz de bu anlamda tabii ki ulusal çıkarlarını göz önünde bulundurulması gerekmektedir. Bu anlamda Amerikalı mevkidaşlarla da son derece doğru bir iletişimle görüşmelerin ilerleyeceğini biz ümit ediyoruz.
Hı hı. Süleyman Bey, isterseniz Amerika'dan devam edelim. Amerika'nın gündeminde aynı zamanda Meta'ya bir çocuk davası var. Meta biliyorsunuz önemli bir sosyal medya şirketi, bir teknoloji şirketi olduğu için şimdi çocukları ağına çekmeyi tasarladığı gerekçesiyle dava açıldı ABD tarafından. Siz nasıl yorumlarsınız bunu şirket açısından, yani nasıl etkiler mi yani bu açılacak dava?
Mutlaka etkileyecektir. Bu anlamda zaten Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda da hassasiyetler var. Temsilciler Meclisi'nde de özellikle. Çünkü malumunuz olduğu üzere özellikle çocukların elinde artık telefon, iPad, iPhone veya benzeri aygıtlarla çok rahat sosyal medya ağlarına veya internet ağlarına ulaştığı bir dönemde bilginin doğru kullanılması noktasında ve çocukların istismar edilmesinin önüne geçecek bazı tedbirler alınması için şirketler mesul tutulmaya başlandı. Keza geçtiğimiz haftalarda bu anlamda yapay zekanın da ayrı bir başlık altında tartışıldığını biz gözlemledik Kongrede, Temsilciler Meclisi'nde. Dünyanın gündemi tabii bu arada çok yoğun ama esas burada buraya yoğunlaştı.
Evet.
Yapay zekanın, yapay zekadaki yapılacak her adımın regüle edilmesi ve bununla ilgili Senatoya ve Temsilciler Meclisi'ne bildirim zorunluluğu noktasında bir blueprint, yani Türkçe tabiriyle yönergeler oluşturulma gayreti var. Keza Avrupa Birliği de bu anlamda Amerika Birleşik Devletleri'ni takip edecektir. Özellikle sosyal medya kuruluşları üzerinden de, yapay zeka şirketleri üzerinden de hükümetlerin Ve yönetimlerin regülasyon talepleri ve baskıları gerçekleşecektir. Keza buna da dayanak teşkil edecek olanlar da bu tarz davalar olacaktır. Bunu da zaten birçok eyaletin başsavcısı tabir edeceğimiz, savcısı tabir edeceğimiz Adalet Bakanları da takip ediyorlar bu kapsamda ve hani bazen Amerika'da tarihe geçen bazı davalar vardır.
Evet.
Bu davada o tarz davalardan birisidir. Yani çığır açan, işte yeni bir hukuk normu ve modeli geliştiren davalardan bir tanesi olacaktır. Tabi bu da şirketi de etkileyecektir. Karşılıklı uzlaşma veya talepler noktasında da merak uyandıran bir dava olacağını ve takip edileceğini ifade etmek isterim.
O kadar zaten hayatımızın içindeki Meta'nın sosyal medya ağları, İnşallah çocuklarımıza daha iyi bir hayat sunarız diyorum. Yapay zekaya, teknolojiye <laughs> ilerlerken umarım onların akıl <laughs> sağlığını kurtarmış oluruz diyorum Süleyman Bey.
Tabii ki faydalanmaları önemli, değerli. Bilgiye ulaşım açısından faydalanmaları önemli ve değerli. Ama istismar edilmelerinin de önüne geçmek de bu anlamda farklı regülasyonlarla şirketlerin üzerlerine düşeni yerine getirmesiyle mümkün olacak. Bu anlamda kimlik doğrulaması dahil gelecektir ileride. Onu da ifade etmek isterim özellikle. Çünkü sahte hesaplar üzerinden birçok yasa dışı taciz veya istismar gerçekleşiyor. Birçok suç artık sanal suç kapsamında değerlendirilmeye başlandı biliyorsunuz bu anlamda. Yani şu gün 21. yüzyılda bile suç tanımları artık dijital suç tanımlarına dönüştü. 20. yüzyılın suç tanımlarındaki ceza kanunlarıyla artık bunlarla mücadele etmek, 20. yüzyılın ezberleriyle mücadele etmek, 20. yüzyılın polisiye tedbirleri, emniyet tedbirleriyle mücadele etmek, 21. yüzyılın suçlarıyla mücadele etmek pek de mümkün gözükmüyor. Bu anlamda mutlaka yeni regülasyonlar, yeni kanunlar, yeni davalar, yeni normlar, yeni içtihatlar oluşturulacaktır.
Yapılacak çok iş var. Evet, teşekkürler Süleyman Bey katılımınız için ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Başkanı Süleyman Sanlı bizimleydi efendim. Stüdyo New York programının sonuna geldik. Bir başka stüdyo yayında görüşmek